Değerli kardeşlerim, elli sekizinci ayet bize ne söyler, ne söylüyor? De ki diyor, de ki, o çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde olsaydı, olsaydı aramızdaki iş çoktan sonuçlanmış olurdu. Peygamberlerin bir sınırı vardır. Ama sınırsız olan Allah'tır. Sonuçlanmış olurdu. Geleceği, insanların geleceğini Rabbi bildiği için Allah bu şekilde hani azap, azap, azap diyordunuz, hiçbir şey gelmedi diyen insanlara karşı aralarında İslam'a, imana dönecek olanlar için Allah onların aralarında olduğu için onlara azap etmez. Ama peygamber ileriyi, o insanların ilerisini göremediği için Vahşi olayı örnek. Buna benzeyen birçok geçmiş örnekler var ve günümüzde de vardır. Peygamber işi çoktan bitirirdim diyor. Ama ama sonuçlanmış olurdu. Bununla beraber Allah haksızları daha iyi bilir diyor. Haksız ne demek? Haksızları daha iyi bilir diyor. Yani ben böyle düşünüyorum ama diyor. Zulüm görmüş bir peygamberden bahsediyoruz. Peygamberlerin tamamı zulme maruz kalmışlardır. Allah haksızları daha iyi bilir. Haksızlık nedir? Haksızlık deyince dünya, mal, mülk, para, pul, tarla, arsa, yer, yurt falan gelir. Hayır, hayır. Hakka taarruzdur. Doğruya inanmamak haksızlıktır. Allah'tan gelen doğruya yalan demek, peygambere iftira etmek haksızlıktır. Haksızlıkla, yani kelime çokluğuyla insanlar hep birbirlerine kelimelerini bastırmak ister. Bunun içinde peygamber de vardır. Bastırmak ister yani. Benim lafımın altında kalsın ezilsin. Allah onları çok iyi bilir diyor. Yani bazı insan, hatta Mevlana'nın bir sözü var. İşte edepli insanın susması edepsize korktu benden çağrışımı getirir. Benden korktu. Halbuki peygamber ne diyor? Benim elimde değil diyor size azap. Ama Allah haksızları çok iyi biliyor diyor. Peygamber mesleğini burada görüyoruz. Peygamberin sırtına almış olduğu yükün ağırlığını görüyoruz. Kemiklerini pestil ettiğini görüyoruz. Ağır bir baskı altında olduğunu görüyoruz. İnsanın cehaleti yüzünden peygamberlerin zulüm gördüğünü görüyoruz.
Herkes birkaç çocuğunu yola vuramazken yüzlerce, binlerce, milyonlarca insanı sırtında taşıyan ve onların her türlü eza ve cefa zulümlerine maruz kalıp sabreden bir peygamberi görüyoruz. Ve bütün peygamberleri görüyoruz. Peygamberlerin tümünün hayatı budur. Peygamberleri tanımaya çalışıyoruz bu ayetlerle. İşte peygamberin yükünün ağırlığının, yükünün ağırlığını tanımlamasını ortaya koyuyor bu arada. Ne ağır bir yük altına girdiğinin aşikar beyanıdır. Allah haksızları daha iyi bilir. Bilir demek havale gibi bir şey. Bilir, ben ona bıraktım diyor. Bilir demek havale demek oluyor. Ben bu haksızlarla baş edemiyorum. Yani şeytanın dili bunların ağzında. Benim söylediğim doğrulara hep şeytanın cevabıyla cevap veriyorlar. Ama Allah daha iyi bilir. Yani Allah bilir ne yapacağını demek manasıyla onu havale etmiş oluyor ki zaten onun Rabbi yanındadır ama bu insanın bir baskı altında kalması var. Vicdanlarımızı sızlatalım. on dört asır önceden bahsetmiyorum. Vicdanlarımızı çalıştıralım. Vicdanlarımızın kontak anahtarını başkalarına teslim etmeyelim. Vicdanlarımızın kontak anahtarını nefsimize, zikzaklarımıza, iki yüzlülüğümüze teslim etmeyelim. Dilsiz şeytan olmayalım. Ayet manasının içerikleri. Ta tabana iniyoruz. Ayetin manası bize neyi getiriyor? Macera perestlerin, macera perestlerin cehaletinin içerikleri ki bu tamamen Müslümanın macerası şeytanın fırıldağı ve oyunudur. Şeytanın en mükemmel oyunu Müslümanları cehalette bırakıp maceraya sürüklemesidir. Adı, sanı, şanı, şekli, şimali her ne olursa olsun macera var mı orada cehalet vardır. İslam'da heyecan vardır ama macera varsa cehalet tabanda yedi başlı canavar gibi yatıyor demektir. Her türlü fitneye maruz ve her türlü fitnenin yaprağını, sayfasını açma yoluna girmiş demektir.
İslam heyecan vardır. Şahsında ya da birlik, beraberlik manasında heyecan vardır. Doğru yapılan işlerde heyecan vardır. Buradaki ayetin başındaki istediğin azap benim elimde olsa, yani macera arıyor. Macera aramışlar ama peygamber diyor ki benim elimde olsaydı size maceralar çıkarırdım ama Allah macerayı kabul etmiyor diyor. Olay bu. İçeriği bu. İster anlayalım, ister anlamayalım. Ayetler tamamen bizim lehimizedir, aleyhimize değil. Bizi tezkiye, tavsiye eden, bizi düzenleyen, bizi insan, insan manasına yoluna vuran ihtiyaçlarımızdır. Tıpkı su ve hava gibi ihtiyaçlarımızdır. Bilene aşk olsun, bilmeyene meşk olsun.